Merhaba çocuklar. Hayat bilgisi dersimizden daha önce çevremizdeki hayvanları işlemiştik. Yeni konumuz çevremizdeki bitkiler. Çevrenizde gördüğünüz bitkilere örnekler veriniz. Mesela neler görüyorsunuz? Çimenler var, ağaçlar var, çam ağaçları var. Ee, bahçesi olanların maydanoz, dereotu gibi otları var. Güller var, değil mi çocuklar? Çok güzel bitkiler var çevremizde. Arkadaşlar, çevremizde birçok bitki ve hayvan vardır. Bunlar da bizim gibi doğanın bir parçasıdır. Çevremizde yaşayan bitki ve hayvanları tanımak önemlidir. Ben yakın çevremde bulunan bitkilerle ilgili bir araştırma yaptım. Araştırmamda gözlemlerimden de yararlandım. Yaptığım araştırmayı inceleyiniz diyor bir arkadaşınız. Yakın çevremde bulunan bitkiler. Öncelikle bahçe bitkileri. Yaşadığım yer süs bitkileri ve sebzeler bakımından oldukça zengindir. Gül, lale, karanfil, sardunya, süsen, horoz ibiği, bakın bunlar değişik bitkiler. Kasımpatı gibi çiçekler, marul, domates, biber, salatalık, soğan, taze nane, maydanoz gibi sebzeler yetişmektedir. Bakın gül, lale, süsen böyle bir bitkiymiş çocuklar. Evet. Biber, domates ve taze nane. Yabani bitkiler varmış bir de çocuklar. Neymiş yabani bitkiler? Yaşadığım yerde birçok yabani bitkiler bulunur. Bunlardan bazıları papatya, çan çiçeği, gelincik, menekşe, ayrık otu, madımak. Duymuşsunuzdur madımağı. Hepiniz anneleri yapıyordur, yemeğini bile yapıyorlar. Sirken, mancar, hardal, ebegümeci, ısırgan otudur. Bakın bu papatya bildiğiniz. Bana e, papatya toplayanlar var, gönderenler var. Fatma Nur ve Beyza Gül gibi gittikleri yerlerde bana papatya topluyorlar. Hepinize teşekkür ediyorum bu arada. Çan çiçeği, gelincik, bakın çok severim gelincik. Madımak, biliyorsunuz bunu. Anneleriniz topluyordur mutlaka. Ya da anneanneleriniz, babaanneleriniz. Hardal, ısırgan otu. Ağaçlara geçtik çocuklar. Yakın çevremde birçok ağaç türü vardır. Sarıçam, karaçam, menekşe, kava, menek, meşe, kava, akasya, salkım, söğüt, iğde, elma, armut, vişne, kiraz, dut, erik, kayısı, kızılcık, alıç, ahlat, üvez bunlardan bazılarıdır. Ben de bazılarını bilmiyordum. Şu an öğreniyorum sizlerle beraber. Salkım söğütü biliyoruz. Böyle uzun uzun saçaklı bir ağaç. Kavak ağacını da biliyoruz. Meşeyi de biliyoruz değil mi çocuklar? Bunlar bizim bildiğimiz bitkiler, ağaçlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar, yaptığım araştırma ve gözlemlerim sırasında bitkilerin yıl içerisinde değişimler gösterdiğini fark ettim. Aşağıya bununla ilgili olarak kayısı ağacını örnek verdim. İnceleyiniz. Bakalım. İlk başta soğukların bitişi ve havanın ısınmaya başlamasıyla kayısı ağaçları evet çiçek açıyor. Daha sonra havanın iyice ısınmasıyla e, bu çiçekler meyveye dönüşüyor ve meyveler de Zamanla olgunlaşıyor. Bakın kayısı meyvesi. Daha sonra sıcak sona erip havanın soğumasıyla birlikte kayısı ağaçlarının yaprakları sararıp yavaş yavaş dökülmeye başlıyor çocuklar. Ve havalar iyice soğuduğunda kayısı ağacı yapraksız dallarıyla e, havaların tekrar ısınmasını bekliyor. Bakın dört aşama. Önce baharda çiçek açtı, yaz geldi meyve verdi, sonbahar geldi yaprakları döktü ve kış geldi yapraksız kaldı. Dört mevsimde dört farklı görüntüsü var. Siz de şimdi bu aşağıdaki alana çevrenizde bulunan bitkilerin fotoğraflarını yapıştırabilirsiniz eğer bulabiliyorsanız. Çalışmanın sırasında fotoğraf çekebilir, gazete ve dergi ya da genel ağlardan yararlanabilirsiniz diyor. Ama tabii ki bu süreçte bizim daha kolay yapacağımız bir şey var. Çevremizdeki ağaçların resimlerini çizebiliriz. Buraya resimler çizmenizi rica ediyorum ve sizlere e, gruptan göndereceğim çevremizdeki bitkilerle ilgili yazıları da hayat bilgisi defterlerinize yazmanızı rica ediyorum. Öpüyorum hepinizi çocuklar.